Pijama Yoga'dan herkese merhaba. üç dakikada zihni boşaltmak için istediğin bir yerde rahat bir oturuşa gel. Dilersen gözlerini kapa ya da tek bir noktaya odakla bakışını ve burnundan derin bir nefes al. Ağzından ver, bir ses ekleyerek. Tekrar al nefes. Ver. Şimdi sayarak eşlik edeceğim. Al burnundan nefes. iki, üç ve burnundan ver. iki, üç. Al. iki, üç. Ver. iki, üç. Al. Ver. Al. Tut. Ver. Al. Tut. Ver. Al. Tut. Ver. Tekrar al burnundan derin. Ağzından ver. Tekrar. Ve yine sayarak eşlik edeceğim. Al burnundan. iki, üç ve şimdi yavaşça burnundan ver. beş, dört, üç, iki, bir. Al. iki, üç, ver. beş, dört, üç, iki, bir. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al burnundan derin. Ağzından ver. Tekrar al. Ver. Şimdi nefes alırken kolları gökyüzüne gönder. Kenetle parmakları, avuçlar gökyüzüne dönsün. İyice uza üst bedeninle. Ve sola doğru bükül. Gel ortaya, sağa doğru bükül.
Ve tekrar ortaya geldin. Uza iyice, al nefes. Nefesi verirken bük dirsekleri, kaktüs kollara gel. Ah, nefesi boşaltırken elleri de serbest bırak. Ve şöyle bir tur başını döndür. Her iki yöne de boynunu çevir. Ve tekrar al nefes. Nefesi verirken başını öne düşür. Ah. Namaste.